Oha, çok iyi lan. Fiyatı ne kadar acaba? Ne kadar aldın?
Ne kadar fiyat olarak mı?
Evet.
doksan bin.
doksan bin aldım.
Hı hı.
En, en son kaç basıyor?
Ee, altmış beş yetmiş.
altmış beş yetmiş. Çok iyi bu arada. Çok güzel duruyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kendine <laughs> Değmez değmez.
<laughs> Umarım nazar değmez ama.
Ben sıkıntı yok. Maşallah dedim ben.
<laughs> Tamamdır.
Görüşürüz.
İyi günler.
A few moments later.
Bir şey diyeceğim. Instagram kullanıyor musun?
Hı?
Instagram kullanıyor musun?
Hmm, şey.
Instagram'ını verir misin bana? Tanışalım istersen.
Yok, tanışamayız ama şey videolara çıkıyorum normalde.
Bu senin hesabın mı? Çok iyi bu arada. doksan bir bin takipçim var.
Evet.
O zaman numaranı versen.
Yok, erkek arkadaşım var.
Erkek arkadaşım var. Aa, özür dilerim.
Evet.
Baştan söylesene.
<laughs> Tamam.
Kusura bakma.